Arkadaşlar ya.
Nasıl atacağım?
Bu ne?
O ne? Ne diyor?
Serkan'ı ilk gösterme.
Video yüklendi.
Video mu? Hani? Hayır, video mu yüklenmiş?
Ya.
Ha.
Bir sürü çekerim.
He?
Bu sürü çekerim.
He, bir sürü.
Abone abone.
He, abone kadar.
Arkadaşlar şimdi kayıt aldım. Kayıtta da yok.
He.
Arkadaşlar 98 vs yapacağız botla.
Bu ses o ne güzel vurdu. Uy, Lorik. Lorik. Cık.
Evet arkadaşlar. Şimdi botu vuralım. Hadi bakalım. Botu,
Abi Lorik ya.
bot Serkan'ı vuralım.
Abi. Şey, ben canlı yayın Mobize'den oyun yüklüyoruz, YouTube'a atıyoruz.
Hadi hadi.
Neredesin bu? Sağ. E, pusuyorum.
Tamam gel.
E gel. E gel, aşağıdayım ha, burada. Kardır değil.
Evet arkadaşlar ilk leş. Bot. Ya ben botları vs atmıyorum lo. Bu ne, bota bak.
Selam bot. Allah.
Botlarla vs
Aa, şey alamıyorsun lo. Ortadaki silahı alamazsın. Ben de senden birleş alacağım. Bana ben de alacağım.
Tamam gelme.
Ortadaki silah alamaz, gel. Neredesin, orada pusuyorum. Bak kafanı görüyorum. Bak vursa seninle bir de konuşmam. Alayım leşimi sen bana. Ben böyle geliyorum bana. Ne? Dur, dursana.
Oğlum ne?
Leşimi alayım.
Yanlışlıkla oldu.
Bana ne? Şu silah için teşekkürler.
Aa, bana ne oğlum? Sen seni vurun. Sen beni vurdun diye pusacağım.
Oyunun donuyor. Benimki. Öyle bence ne diyorsun oğlum? Bak oyun donuyor. Çoğucana gittim oraya tüm tuğculu. Su gelmediyse getir bana soslu. Allah.
Son bir tane.
Orada.
Oraya oraya muzlu. Ya.
Ya daha üç leş almışken ne havalı sanıyor.
Arkadaşlar bakmayın bu bota ya. Onun arkadaşları konuştu kaçını da alsa bile. Bak ben konuştum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bak.
Ağlama.
Arkadaş ağlamıyor. 3 2 bir hareket yapıyor bu şurada.
Mustafa ben senin silahını almayacağım. O donuyor sonra benim ekran.
Seninki de donuyor.
He, benimki de donuyor.
Neredesin? Gördüm.
Allah bilir. Ha, buradayım. Ha, gel ha buradayım.
Gördüm.
Ha bok gördü. Hile açmış. Gidiyor gördü.
Gördüm.
Ha daha yeni. Ha gördü.
Oy.
Amcu.
Arkadaşlar hiç YouTube. Oğlum sen hiç konuşmuyorsun ha. YouTube'cular sana abone olmaz.
Lan sanki senin YouTube hesabın var.
Oğlum bak ben yine de olsun.
Arkadaşlar bana abone olun. Adım Serkan.
Arkadaşlar bakın.
Serkan ayırma yani boşluk boşluk Hazer.
Arkadaşlar bakın. Konuşmuyor, abone olmayın ona. Konuşmadığı için abone olmayın ona.
Olmasınlar.
Şaka.
Ben bu hesabı silmez miyim?
Lan nerede?
Ben altına bakıyorum orada.
Aa, evet arkadaşlar bot var. Bot var.
Bot göreceğiz kim kim bu. Sonra diyeceğim ağlama. Lobide beklesin. Ya pusuyor bak arkadaşlar. Orada pusuyor.
Hani kafamı gösteriyor.
Bak. Kendi havalı sanıyor ha.
Evet.
Bana 20 kere bu AVM Uzi falan geldi. Gerisinde de şey de geldi. Aa,
5 5. 5 dakika var, 5 5. Güzel güzel. Sonra M416. Yo yo, UMP.
M4 UMP tamam.
UMP sende var ya.
He UMP var.
Lan. Sen o kaydı durdurma, niye söyleyeyim?
Durdurmuyorum o 4 dakika geçti.
Yo yo. Onun için değil. UMP'ye geçsek bile durdurma.
Tamam.
Arkadaşlar diyecek bunlar niye ayrı ayrı yapıyor? Gel.
Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın.
He ya. Son bir mermi.
Mustafa sen de çok kayıyorsun ha.
Son bir mermi.
Dur ben de son bir mermi doldurayım. Mustafa bu dolana kadar.
Son bir mermi. Allah çarpsın.
Mustafa.
Gel.
Hı. Ha vurdum ölmedi.
Son bir mermi. Yok canım bile gitmedi.
Mustafa seni gördüm. Şimdi bak öldüreceğim. Ne aldın ne aldın sen?
Yeah. Bomba çıkarsan AVM'yi çekerim.
Zaten tam da yakın. Hissettin.
Arkadaşlar bu çok kayıyor. Kendini havalı sanıyor sonra.
AVM mermisini alma.
Bana aldım.
Tarama.
Sen AVM aldın. Ben de şimdi orada taramalı alayım. Uf, bomba beni öldürdü. Bir tane sık söylüyor.
Lan şera.
Dedikten sonra. Ölünce ben.
Lan ölsene.
Ölmeyiz biz kardeş. Son bir mermi. Allah, mermi boşa gitti ya.
AVM bana güzelmiş.
Ben üstüm ya.
7 7 bak.
Ha bak, kendi havalı sanıyor, bir de bana diyor bot. Göreceğiz kim kim bot.
Sen.
Aleyküm, ben bir göbek.
Oyun kastı.
AVM'yi almayacağım.
Yalan atıyorum.
Yemin.
Ağlamıyorum da yemin ederim oyun kastı orada. Bir görseydin.
Ben silahını falan almadım.
Hı.
Bak bende susturucu yok. Dürbün yok zaten. Ben dürbünsüz kullanıyorum. Mustafa ben sana hedef almaya çalışıyorum ha. Böyle ortalıkta dönmüyorum yani. Mustafa saklambaç oynuyoruz yoksa.
Saklanmaz.
Sende UMP mermisi niye var?
He?
UMP AVM alıyorum.
Aldın.
Ha. Sen de aldın ya iki kere.
O AVM'yi almayacaktım.
Niye?
Tamam lan gerçeğimi yaptım. Yo yo o anlamda değil, AVM'yi aldım.
17 10'a 7 oğlum, neyisine kaldı zaten 2 dakika sonra maç bitiyor. Ya boşa gitti ya, karma aldım.
O AVM sıkıntı.
Karla öldürdüm değil mi?
Arkadaşlar ben bak bu tur yenemedim. UMP'de yenersem beraber olduğu için AKM'yi atacağız bir de.
AKM tamam Mustafa.
Çünkü eşit olacak.
Mustafa Bey neredesin? Hı, orada. Mustafa saklanma lo. Adam gibi geliyorum ortalığına. Ben kazandım ama.
Oğlum öbür tura eşitleyeceğim.
Gerek yok. Tamam. Hadi senin için AVM kullanayım.
UMP'de ben çok iyiyim.
Nerede? Neredesin?
UMP'de ben çok iyiyim. UMP'de yendim, AKM'de de yendim. Kar 98'de kaybedebilirim.
Ama sıkıntı yok. Maç bitti. Kar 98'de %100 kaybettin.
He?
12 hiç yapamazsın.
Kar 98'de
Yapsan da 12 yapsan da çeviremezsin. Ben seni öldürürüm, maç biter. Zaten bir dakika.
Bomba çekiyor Allah Allah. Sanki sen bombanı görmedik biz. Saklanıyor burada. Yakalama. Yakalama. Vur bakayım. Kaç buraya, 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 kaç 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 kaç.
Benimki hızlı mermi değiştiriyor.
Çünkü sende susturucu var. 7.
Oğlum gel çabuk çabuk. Dakika azaldı lütfen.
Aa, var.
Çevirebilirim.
Çeviremezsin öyle. İnanmıyorum sana. 13 olsam çeviremezsin. Heh, çeviremezsin.
Yok.
İmkansız.
Oğlum UMP'de AKM'de senin önce hava atmaya çalışma. UMP AKM'de ben Pro'nun iyisiyim.
Göreceğiz. Göreceğiz. Mustafa Bey.
Pro'da değilim.
Gel gel buradayım.
Aşırı iyiyim. Oğlum bu senin UMP ile AKM'de yeneceğim. O yüzden çok konuşmak istemiyorum.
UMP'de yener, mahkemede yenersin.
Oğlum UMP'de de yenerim AKM'de de.
Ve maç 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 bit. Mustafa bırak bari öldür. Maç bitti.
Evet, maç bu kadardı.
Bu kadar değil oğlum da UMP.
UMP'ye geçiyoruz. Ver.
Çıktın oyundan.
Zaten oyun bitti ya. Şimdi UMP'ye geçiyoruz. Kaydı durdurma.
Durdurmuyorum mu? 10 dakika geçmiş.
UMP'yi seç. Oo, bende yine susturucu var.
Sende de. Bende de.
Bir de tüm dürbünler.
Bende yok. Ben dürbünsüz.
Ben gel sana göstereyim. Buradan göstereyim. Bekle. Ya keşke pompalı atabilseydim sende yok.
Pompalı var ki.
Hangisi?
Dur. Var işte, görmüyor.
Bakın.
Bak bir tane daha var.
O değil ya.
O değil ha. Bu mu? Dur. Bu mu?
O da değil.
DPS?
O sende yok.
Bende yok o.
Bak dur.
Bu kim? Hele ona söyle arkadaşımla bir tur atıp.
Ya ben
AKM? Yok, yoksa UMP.
UMP sonra AKM.
Ha, seçtim.
Aa, bende susturucu açılmamış.
Bende şey var. Nedir adı? Ne de tamam. Sen mi sallıyorsun? Namlu kur. Nam. Ya namlu kuyruğu.
Hayır dur bir. Hayır dur bir arkadaşımla
Şarjörüm yok.
arkadaşımla bir tur oynayıp çıkacağım.
The best of us becomes a team. It'll only be too easy to say.
Ay olsun bro. Arkadaşım duruyor. Neyse arkadaşlar. Biz şimdi hangisi UMP? Yalnız UMP'de ile AKM'de e-sporcunun emülatörün birbiri olsun.
In every attack, I'll have your back as we're charging like
Bu arada oda kartı ayıp olmasın arkadaşlar.
and we'll hold our ground and we won't back
Başlattım.
Ay ay. Ay.
Yarın da size geleyim.
Ha?
Yarın.
Gel.
Her gün geleyim, her gün.
Tatilde.
Her gün, her gün.
Her gün. Her gün de video.
Hı. Ama çok abone kazanırsın ha.
Sağda bir gün açarım.
Hı hı. Abartmıyorum, 90 gün tatilde aç.
Ha. Sen de o zaman ölüyorsun.
Yok, 90 gün tatilde ben burada olmayacağım.
Niye? Mardin. E bari bir gün sonra gitme. Sen bir sus. UMP'dir değil. Ne aldın?
Hayır.
Ne seçtin?
Seçmemişim, çık çık.
Boş ver, ben bu.
Çık çık, seçmemişim. Çık oğlum.
Ne? Ne vardı? Karla. Karla ne?
Uzi.
Yine yendim seni.
O böyle sayılmıyor.
Arkadaşlar bu her şeyi unutuyor Allah.
Arkadaşlar.
Benim kafam gitti ya. Ben yatsam daha iyi. Hadi hadi kur.
Bak UMP hangisiydi?
UMP bilmiyorsun oğlum.
Ha.
Ya bu işte bak.
Unuttum oğlum, ne yapayım? He tamam.
Oy flash'ım yok mu? Şu an. Flash da iyi yarıyor ha.
Bende lazer var.
Ben de lazer kullanmayacağım. Lazer boştur.
Aman Allah.
Şey lazerin
Kabul kabul.
hiç görmemişim.
Hadi. Hı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bir aksilik oldu.
Mustafa senin arkadaşların olsaydı bir kişi buraya bir kişi buraya açsaydık mı? Sen bunu açabiliyor musun?
Hı?
Açmıyor bunu. Açamadım. Mustafa ne yapıyorsun? Ay Mustafa dur.
<laughs> Dur geliyorum. Ne yapayım? Başlamış.
Ay, ay düştüm. Mustafa ne sıkıyorsun?
Kaç mermi seninki?
He, dur. 25.
25.
Seninki?
25.
Benimki de.
30'u seçeceksin, benim bot hile olur.
30 olmuyor ki.
Var. Uzatmalı şarjör.
Oo, Mustafa o ses neydi ya? Mustafa oradan uzanmıyor mu? Kalkıyor mu? Allah yanlışlıkla attım.
Yapma.
E sen niye yere yatıyorsun Mustafa?
Niye yere yatamaz mıyım?
E yere attığında ben seni hemen vururum. Sen ayağıma vuracaksın, hissetmeyeceğim. Yine yerini biliyorum ben onun. Geliyor işte.
Oldu oldu. Sıkıntı yok bize. Oldu. Bela bela. Belasın Mustafa sen. Yes. Mermilerini alıyorum. Ay yanlışlıkla diğer silahı aldım.
Ya mermi.
Bir şey olur.
Aa, azıcık kaç. Az. Azıcık. Bak pusuyorum.
Ne pusması, böyle dolaşıyorum sana. Göreceğiz kim kime yenecek.
Yemiyor abi yemiyor.
AK belki sen yenersin. Sonra videoyu atacağız zaten YouTube'a. Bunun hesabı yok. Abone olursunuz zaten. Göreceksiniz. Mustafa şarj bitiyor. Hop hop, nereye atıyor bu bomba? Yanıma geldi ya. Ortadaki silahı almak yasak.
Yok lo MP'nin de. UPM'nin de.
Ama ben yendim.
Oğlum yemiyor ben.
Ama oyundan çıkmalı. Sonra abone olmuyorlar. Oyun eksik kalıyor. Bela.
Killing spree for the
Canım bir Mustafa. Mustafa Allah aşkına. Bombayla çeksen zaten yemem. Bak oyunun başında oradan bombayla vuracağım. Sonra AK.
Tamam.
AK'de de yenemezsen helal diyeceğim ha.
AKM yenerse niye kardeşim zannediyor? Çünkü eşitleniyor.
Yok. Ah, yok. 2-1.
Ha evet.
Bunu yensem.
Oğlum bir tane de pompalı atak valla.
Tamam, pompalı.
Arkadaşlar çünkü bugün uzun bir video çekerim çünkü ben sık sık giremiyorum, Serkan biliyor.
Zaten ben hep PUBG'deyim. En sevdiğim oyun. Kızmayın. Zaten en sevdiğim oyun çünkü.
Ya bu abi. Ben AKM'ye yine pompalı yenebilirim.
Geldi. Oldu. Kafasına vuruyorum ölmüyor, Allah Allah. Mustafa sende de o turuncu var. Mustafa şu an 17 dakika oldu ha. İnşallah videomuzu da izlersiniz.
Evet.
Ben zaten PUBG'deyim. Bana yorum atarsın. Hesabıma gir. Zaten yorum bildirimlere girsen. Bildirimleri biliyorsun değil mi? Mustafa.
Hı.
O yorum tarafı. Ana! Görmedim ya.
Oğlum merak etme. Bu tür sen yeneceksin abi.
Ben yeneceğim ha. Bak bomba. Oh.
Ortadaki silahı almak yasak. Can bol can, canım bir. Geçebilir miyim? Ha, Mustafa zaten öldü. Mustafa gel karşına çıktım. Mustafa sen çıkmıyorsun ha hiç. Yok ya, ölmüyor kafasına vur.
Oğlum sola sen ineceksin. Öyle yapma kendini.
Yansam iki sayı alsan. Babam, baba geldi. Babam geldi.
Gideyim.
Gitme gitme. Babam bizim.
Ya gelmiyorum işte. Şimdi gelmiyorum.
Baba ne yapıyor?
He? Gitmiyorum anne, niye arıyor?
Niye babayı arıyor? Ben nereden?
Yani. Peki kalmak istiyorum anne.
Anne bir şey almadı.
Tamam, o niye o kadar ısrar ediyor? Niye anlamıyorum.
Anne bir şey almadı.
Ya gelirim nedir ya? Allah Allah.
Anne bir şey almadım bana.
Tamam.
He?
Anne diyorum gelmiyorum.
Bana bir şey almadı.
Gidersen görürsün.
Aa, ben kalıyorum belki.
Anne bir şey almadım bana.
İyi ona ne?
Tamam alacağım baba. Dur.
Pakize deli midir? Babayı arıyor diyor.
Saçma
Ben kalıyorum belki. O ne?
Bir şey değil o telefon. Bir şey yok elimde. Hadi mother working, Sunday morning working.
Neredesin?
Hı? Senin yerindeyim. Bak ben yerimi söylüyorum, bu hiç söylemiyor. Dur dur, benim dürbünde sıkıntı var. Yok yok. Tamam tamam, devam et. Mustafa Palayla bir gelelim.
Bende pala yok. Tam ben yumruk.
Tamam ama tamam.
Kim de silah çekiyorsa. Gel lan buradayım burada. Silah çekme. Sakın falan. Ay.
Target down.
Oğlum bu tur yeneceksin ya.
Mustafa ne kadar mermim var?
Reloading.
Bir sayı alsam belki eşitliği kapıyorum. Zaten 3 dakika var, nasıl yenek? Arkadaşlar uzun sürüyordu ama izleyin ya. Ben YouTube çekiyorum da kimse izlemiyor, abone olmuyor. 3 abonem var şu an. Benim kanalımda da abone olan. Abone olanı sabitliyorum ben. Size söyleyeyim, arkadaşım bana abone oldu. Onu sabitleyeceğim şimdi. Sen YouTube çek zaten, ben ona. Onun da bir tane kanalı var. Mamar şapka açmış kendine. Oo! Yeniyor la. Ay 2 dakika.
Mustafa palaydı. Dur bir. Dur dur bir şey yap. Allah'ını öldürme Allah'ını. Dur tamam.
Yaptığında söyle.
Yaptım yaptım. Mustafa orada değil. Nerede? Mustafa neredesin?
Benim mermimi gör. Vurma.
Niye?
Bir şey göstereceğim. Ya üzülme, ben göstereyim.
E sen bana vurdun, ben de sana vurdum, öldürüyordun beni Mustafa.
Mermimi gördün.
He, ne kadar mermin var senin?
Kaç?
Oo, 180 180 180 180 180 180, ağzım gitti 180.
Abartma.
Yemin. Mustafa'yı ben hiç görmüyorum. Yine bombanın kralı Mustafa Bey. Mustafa ne kadar bomba çıkıyor. Hasar aldım ya. Mustafa sen öyle bir bomba çıkıyorsun. Beni çok bombayla öldürmeye çalışıyor. Oğlum o nedir? Senin kaç tane bomban var? He, iptal ediyor yine yapıyor. Sanki anlamıyoruz biz de. Nerede oğlum?
Aa budur. Aa budur, yendin of. Bir daha PUBG silmezsen de şimdi.
Ya ne diyor ha arkadaşlar? En sevdiği oyundur, bir daha silecek PUBG.
Sileceğim, gözümün önünde sileceğim hatta.
Silme lo Mustafa. Tamam öyle olsun da.
Tamam tamam gel.
Hemen de yalan <laughs> etmenin kralı. Mustafa tekli oynayacağım bir kere sana.
Ben de hadi gel.
Ne oğlum? Yapma.
Tekli gel.
Yok tekli değil.
Tamam.
Mustafa neredesin?
Berabere kalsın.
Hayır hayır. Hayır yapma sakın. Sakın ama. Yendi yendi. Yendi. Mustafa Allah aşkına bırak.
Mustafa kaçıyor mu? Al oyun bitti lo.
Mindir mindir cindir mindir. AKM şimdi. Aa yok, pompalı sonra AKM.
Yok, bana o AKM pompalı değil, kayıtı artık at. Yeter lo. Arada mı oynamayacağım. Sen de git evine. Yeter.
Zaten.
Hadi bay bay. Kadrodan çıkayım. Mustafa ile bunu... Sen YouTube'a nasıl atıyordun? Ben de atayım bazen. Bazen çekeyim atayım.
Şu an göstereyim.
Dur ben de kayıt.